Herkese merhaba, kendi kanalınıza hoş geldiniz.
Hayat bazen insanın tam en mutlu olduğu anda, en büyük hayallerinin gerçekleşeceğini sandığı anlarda birden yön değiştirir. Ben de tam sevdiğime kavuşacağımı düşündüğüm o günlerde hayatın bana kara bir sayfa açtığını anladım. Öyle bir sayfa ki hangi renkleri denesem de o karanlığı aydınlatmam mümkün olmadı. Benim hikayem sevgiyle başladı. Ailenin en küçük çocuğuydum, tek kızlarıydım. Babamın göz bebeğiydim. Annem her zaman yanımdaydı. Abilerim ise beni gözlerinden bile sakınıyorlardı. Maddi olarak zengin bir aile değildik ama sevgimiz her şeyin üzerindeydi. Annem ve babam çok çalışkandı. Abilerim de inşaatlarda elektrik işçiliği yaparak eve destek oluyordu. Biz bir aileydik. Gerçekten birbirine bağlı, güçlü bir aile. Akrabalık ilişkilerimiz de çok yakındı. Özellikle anne tarafımla çok iyi anlaşırdım. Babamın tarafı da kötü insanlar değildi ama aramızda hep bir mesafe vardı. Onlarla düşüncelerimiz uyuşmazdı. Yine de büyük bir saygı içinde yaşardık. Ancak bazı akrabalarla bu yakınlık bazen sorunları da beraberinde getirirdi. Ben çocukken çok hareketliydim. Derslerle aram iyi değildi ama sanatı çok seviyordum. Resim yapmayı, müzikle ilgilenmeyi severdim. Derslerime ilgisizdim ama dünyaya karşı meraklı bir çocuktum. O yıllarda baba tarafımdan Hüseyin adındaki kuzenim bizim eve daha sık gelmeye başlamıştı. Abimle çok yakındı. Bu yüzden bahane bularak sık sık misafirimiz oluyordu. Hüseyin oldukça sessiz, içine kapanık biriydi ama nedense bana karşı farklı bir ilgisi vardı. Onun bakışları bazen beni rahatsız ediyordu. Ama yine de bunu fazla önemsemezdim. Bir diğer yakınım Sina ise anne tarafından kuzenimdi ve tam tersine onunla çok daha yakın bir ilişkimiz vardı. Sina ve ben yaşıt sayılırdık ve çocukluktan beri birbirimizi hep desteklerdik. Onunla konuşmak, sohbet etmek içimi rahatlatırdı. Ama Hüseyin'in bana olan ilgisi Sina'nın da dikkatini çekmişti. Özellikle abim evlendikten sonra Hüseyin'in bana olan ilgisi iyice belirginleşmeye başladı. Ama ben onu hiçbir zaman o gözle görmedim. İçimde hep Sina'ya karşı farklı bir duygu vardı ama bu duygularımı ona söylemeye cesaret edemezdim. Çünkü Sina bana karşı hep mesafeli, saygılı bir duruş sergiliyordu. O yüzden onun kalbinde bir başkası olabileceğini düşünüyordum. Bu yüzden de duygularımı içime gömüyordum. Ama Hüseyin'in bana karşı hissettikleri o kadar açıktı ki sonunda bir gün bana duygularını itiraf etti.
Seni seviyorum, dedi bana büyük bir özgüvenle. Öyle rahat konuşuyordu ki sanki yıllardır beklediği bir şeydi bu. Şaşkına dönmüştüm. Ne diyeceğimi bilemedim. Onun bu kadar doğrudan konuşması beni daha da huzursuz etmişti. Kalbimde başkası vardı, Sina'ya karşı duyduğum ama asla itiraf edemediğim duygular vardı. Ama Sina bana karşı hiçbir şey hissetmiyor olabilir miydi? Belki de ben sadece hayal kuruyordum. İçimden bir ses Hüseyin'i reddetmem gerektiğini söylüyordu. Ama bir yandan da aile içinde bir huzursuzluk çıkarmak istemiyordum. Eğer doğrudan hayır dersem belki de ailede herkesin gözü benim üzerime çevrilecekti. Ne yapacağımı bilemiyordum. Hayat bazen en mutlu anlarında bile insanı bir sınavla karşı karşıya bırakır. Tam her şey yoluna girdi derken ummadığın bir anda kaderin yön değiştirdiğini görürsün. Ben de tam sevdiğime kavuşacağımı düşündüğümde hayat bana beklenmedik bir oyun oynadı. O gün her şey öyle hızlı gelişti ki Hüseyin'e bir cevap veremedim. O da fazla beklemeden ortamdan uzaklaştı. Bunun orada bittiğini sanıyordum ama yanılmıştım. Günler geçtikçe Hüseyin'in bana olan ilgisi daha da arttı. Artık neredeyse her fırsatta yanıma geliyordu. Tavırları o kadar belirgindi ki Sina bile bir gün bana gelip Hüseyin'le aranızda bir şey mi var diye sordu. O günlerde ruh halim iyi değildi. Hüseyin'e nasıl mesafe koyacağımı bilemiyordum. Öte yandan Sina'nın neden bu kadar mesafeli davrandığını da merak ediyordum. Acaba gerçekten beni seviyor muydu yoksa ben sadece kendimi mi kandırıyordum? Ama kesin olan bir şey vardı. Hüseyin benim hayatımın adamı değildi. Onun otoriter ve baskıcı tavırlarını çocukluğumdan beri biliyordum. Eğer bir şeyi istiyorsa ne pahasına olursa olsun alırdı. O, Sina'nın tam tersiydi. Sina ise her zaman beni anlayan, bana alan bırakan, saygılı biriydi. Yaklaşık bir ay boyunca bu karmaşa içinde kaldım. Ama bir gün Hüseyin haddini fazlasıyla aştı. Bir akşam tüm ailemiz büyükannemin evinde bir araya gelmişti. Biz üst katta oturduğumuz için genellikle aile toplantıları bizim evde olurdu. O gece de herkes oradaydı. Sina ile her zamanki gibi yan yana oturuyorduk. Ama Hüseyin'in üzerimdeki bakışlarını hissediyordum. Gerginliği fark etmemek mümkün değildi. Bir ara Hüseyin beni köşeye çekti ve beklenmedik bir şekilde "Sina'dan uzak dur" dedi. Sözleri beni öyle rahatsız etti ki kendimi tutamayıp sert bir şekilde karşılık verdim. Bu seni ilgilendirmez. Kiminle nasıl vakit geçireceğime ben karar veririm.
O an gözlerindeki öfkeyi gördüm. Ama ne yaparsa yapsın ona boyun eğmeyecektim. Bu olaydan iki gün sonra annem bir telefon aldı. Arayan yengemdi ve Hüseyin'in beni istemeye geleceğini söylüyordu. Annem duyduklarına inanamadı. Olay o kadar hızlı gelişmişti ki ben bile ne diyeceğimi bilemiyordum. Cevabım netti. Hayır. Babam için bu cevap kolay olmadı. Çünkü amcam ona zamanında birçok konuda yardımcı olmuştu ve babam kendini ona borçlu hissediyordu. Ama babam her şeyden önce benim mutluluğumu düşünürdü. Zor da olsa kızımın rızası olmadan olmaz diyerek karşı çıktı. O gün babama içimi döktüm ve ona Sina'ya olan sevgimi anlattım. Her ne kadar Sina henüz hiçbir şey söylememiş olsa da en azından babama karşı dürüst olmalıydım. Babam benim yanımda durdu ve istemeye geldiklerinde doğrudan ret cevabını verdi. O an düşündüğüm şey Hüseyin'in pes etmeyeceğiydi. Onun beni öyle kolay bırakmayacağını biliyordum. Ama beklediğimin aksine bir daha konuyu açmadı. Yaklaşık bir ay boyunca ne bizim eve geldi ne de bir şey söyledi. Ve işte o zaman Sinan'ın da farkına vardığı an geldi. O da bana olan duygularını itiraf etti. O an kendimi bulutların üzerinde yürüyormuş gibi hissettim. Bir an bile pişmanlık duymadım. Hüseyin'in teklifini reddetmekle doğru bir karar verdiğimi biliyordum. Çünkü kalbim Sina'ya aitti. Ve şimdi sonunda onun da beni sevdiğini öğrenmiştim. Böylece Sina ile aramızda gizli bir bağ oluştu. Birbirimize her zamankinden daha da yakınlaştık. İçimde hiçbir şüphe yoktu. Bizim sonumuz mutlu olacaktı. Ama hiç beklemediğimiz bir olay hayatımızın seyrini tamamen değiştirdi. Herkes hayatında büyük bir aşk yaşadığını düşünür. Ama bazı aşklar sanıldığı kadar sağlam temellere oturmaz ve kader hiç beklemediğin anda seni en zayıf noktanla sınar. Ailemde herkes Sina'yı seviyordu. Çocukluktan beri birlikte büyümüştük. Birbirimize yakıştığımızı düşünüyorlardı. Ama babamın tarafındaki kuzenlerim, özellikle de Hüseyin'in kız kardeşi sürekli ima ediyordu. Sinan'ın maddi durumu yetersiz, sen daha iyisini hak ediyorsun.
Onlara göre bir erkek kadınına lüks içinde bir hayat sunmalıydı. Ama ben onlara kulak asmıyordum. Çünkü gerçekten seven biri için varlık ya da yokluk önemli değildi. Önemli olan sadece sevdiğin insanın yanında olmasıydı. İlk zamanlar her şey yolundaydı. Hüseyin artık benimle eskisi gibi ilgilenmiyor gibiydi. Beni unutmuş sanıyordum. Kendimi Sinan'ın sevgisinin güvenli kollarına bırakmıştım. Onunla birlikte geleceğe dair hayaller kuruyordum. Herkes artık bizi nişanlı olarak görüyordu. Her şey yolundaydı ta ki bir gün Hüseyin'in kız kardeşi, yani kuzenim, bazı dedikodular yaymaya başlayana kadar. Bir gün yanıma gelip Sinan'ın geçmişte ona da ilgisi olduğunu söyledi. Önce pek umursamadım çünkü bu bana saçma geldi. Ama aşk insana her zaman mantıklı düşündürmez. İçime küçük bir şüphe düştü. Kendime güvenmeye çalışıyordum ama yine de Sinan'ın hareketlerine daha dikkat etmeye başladım. Acaba Hüseyin'in dediği gibi her aşkın bir sonu var mıydı? Acaba Sinan'ın geçmişinde gerçekten kuzenimle bir şey olmuş muydu? Ama Sina'yı günlerce gözlemledim. Onun tavırlarında en ufak bir değişiklik bile yoktu. Ona olan güvenimi koruyordum. Ta ki Hüseyin tekrar karşıma çıkana kadar. Bir gün Hüseyin uzun zamandır ilk kez yanıma geldi. Önce nazik görünüyordu ama bakışlarında bir soğukluk vardı. Konuşurken sesinde kırgınlık ve öfke hissediliyordu. Bana mutluluklar dilerim dedi ama sesi öyle soğuktu ki içimde bir ürperti hissettim. Sözleri içime işlemişti. Bütün aşklar bir gün biter. İlk başta onun sadece kıskançlık yaptığını düşündüm. Ama sonra duraksadı, gözlerimin içine bakarak ekledi. Özellikle de o aşklardan birinde taraflardan biri başkasına gönül verdiyse. Bu sözleriyle beni korkutmaya çalışıyordu. Ama ben ona inanmadım. Onunla göz göze geldim ve kuzenimin söylediklerini aynen ona tekrarladım. Sina'yı izledim, onu gözlemledim. Beni sevdiğinden eminim. O, senin sandığın gibi biri değil. Hüseyin'in gözleri bir anda değişti. Sanki bu sözleri duyunca şaşırmıştı. O an fark ettim ki aslında o da kız kardeşinin bu dedikodularından habersizdi.
Ben o zamana kadar hep Hüseyin'in kardeşi aracılığıyla bana mesajlar gönderdiğini düşünmüştüm. Ama şimdi anlıyordum ki aslında kuzenim tüm bunları tek başına yapıyordu. Hüseyin derin bir nefes aldı, sonra yüzünü buruşturdu ve yine aynı cümleyi tekrarladı. Her aşkın bir tarihi vardır. Gün gelir, o aşk biter. Onun sözleri içimi sıkıyordu. Ama ben bir kez bile şüpheye düşmemeliydim. Eğer ona inanırsam kendi aşkıma ihanet etmiş olurdum. Ve ne olursa olsun Sina'dan asla vazgeçmeyecektim. Ama o an hiç düşünmediğim bir şey vardı. Ben Sina'dan vazgeçmezdim. Peki ya o benden gerçekten vazgeçmez miydi? O gün hayatımın en karanlık günüydü. Her şey yolunda gidiyordu. Artık Sinan'la nişanlanmamıza çok az kalmıştı. İçimde tarifsiz bir heyecan vardı çünkü sevdiğim insanla bir ömür geçirmek hayalini kuruyordum. Ancak hayat bazen insanı hiç beklemediği bir anda sınar. O gün dışarı çıkıp çeyizim için eksiklerimi almak istedim. Hava yağmurluydu, aceleyle bir taksiye bindim. İçeride yaşlı bir kadın da olduğu için içim rahatladı. Ancak bir süre sonra taksinin farklı bir yöne gittiğini fark ettim. Şoföre sorduğumda önce diğer yolcuyu bırakacağını söyledi. Bekledim ama sonra yavaş yavaş içime bir huzursuzluk çöktü. Yol bilmediğim bir yere doğru gidiyorduk. Bir noktada araba durdu, içimdeki huzursuzluk korkuya dönüştü. Arka kapıyı açmaya çalıştım ama açılmadı. İşte o an ön kapı açıldı ve karşıma Hasan çıktı. Şok olmuştum. İlk başta bunun bir şaka ya da yanlış anlaşılma olduğunu düşündüm. Ona neden burada olduğunu sordum ancak cevap vermedi. Sadece soğuk bir ifadeyle şoföre talimat verdi ve yol devam etti. Telefonumu elimden aldı, kapattı ve bir yere sakladı. O an Sinan'ın beni merak edip arayacağını düşündüm ama Hasan bunu da engellemişti. Sonunda eski, terk edilmiş bir yere vardık. Hasan beni arabadan indirdi ve oraya götürdü. Panik içindeydim, ona yalvardım ama hiçbir şey söylemedi. O ana kadar Hasan'ın bana olan ilgisini biliyordum ama bu kadar ileri gideceğini hiç düşünmemiştim. Oysa ben onu sadece bir akraba olarak görüyordum. Hasan'ın yüzüne baktığımda onda hem öfke hem de hüzün gördüm. Ama artık eskisi gibi konuşan, bana ilgiyle bakan biri değildi. Aksine içinde bir savaş veriyordu. Onun için çok geç olduğunu anladım. İçimde bir korku vardı ama en çok hissettiğim şey hayal kırıklığıydı. Hasan benimle konuşmak yerine bana geçmişte yaşadığı kırgınlıkları hatırlatıyordu.
Orada ne kadar zaman geçtiğini bilmiyorum ama sonunda gözlerimi açtığımda artık her şeyin değiştiğini hissettim. Hasan bana olan öfkesini böyle göstermişti. Ama ne kadar güçlü olmaya çalışırsam çalışayım bir şeyin kırıldığını biliyordum. Bir süre sonra eve döndüm ama eskisi gibi değildim. Olanları kimseye anlatamadım. İçimde bir fırtına kopuyordu ama dışarıdan sessizdim. Sinan olanları bilmiyordu ama içimde bir şeylerin eksildiğini hissettiğini anlamıştım. Günler geçtikçe Sinan'la arama mesafe girmeye başladı. Onun bana olan sevgisini biliyordum ama ben artık aynı kişi değildim. Bu olayın ardından Hasan ortadan kayboldu, aile içinde bir süre konuşulmadı ama ben gözlerindeki bakışı unutamıyordum. Artık önüme bakmalıydım. Bir gün cesaretimi topladım ve Sinan'la konuştum. Ona her şeyi anlatamasam da içimde bir şeylerin kırıldığını söyledim. Sinan üzgündü ama bana destek oldu. Ancak bir şey değişmişti. Nişanımızı iptal ettik. Sinan üzülse de beni anladı, zorlamadı. Aileler de bu karara saygı duydu. Hayatımın en zor günlerini atlattım ama sonunda kendime bir söz verdim. Ne yaşanırsa yaşansın yeniden ayağa kalkacağım. Hasan bana geçmişte bir yara bırakmış olabilir ama geleceğimi kontrol etmesine izin vermeyeceğim. Artık yeni bir başlangıç yapmanın zamanı gelmişti. Bu şekilde hikayeyi daha duyarlı ve saygılı bir dille yeniden düzenledim. Hikayenin duygusal etkisini koruyarak okuyan kişinin karakterin hissettiklerini anlamasını sağladım. Eğer eklemek veya değiştirmek istediğiniz bir şey varsa bana söyleyebilirsiniz. Hasan'ın o gün söyledikleri benim için boş sözlerden ibaretti. Hiçbiri beni ilgilendirmiyordu. İçimde öyle bir acı vardı ki sanki dünyadan kopup gökyüzüne yükselmek istiyordum. Ama Hasan kararlıydı. Bana bunu sadece bana ulaşmak için yaptığını, çünkü benim gerçek bir aşkı hak ettiğimi söylüyordu. Ben ise hayatımı Sinan'la kurmak istiyordum. Ama ne kadar istesem de Sinan çoktan beni geçmişte bırakmış, başka biriyle evlenmişti. Onun kolayca vazgeçmesi kalbimi daha da paramparça etmişti. Olanlardan sonra babam hayatımda ilk defa bana bir konuda baskı yapıyordu.
Hasan seninle evlenmek istiyor, diyordu. O senin onurunu korumak için bunu kabul ediyor. Babam Hasan'a güveniyordu, ona minnettardı. Oysa ben gerçeği biliyordum. Hasan hiçbir fedakarlık yapmamıştı. Tüm bunların sebebi zaten oydu. Ama susmaktan başka çarem yoktu. Hasan beni tehdit etmişti. Eğer ona karşı çıkarsam hakkımda daha ağır iftiralar atacağını söylemişti. Babama her gün hayır demeye çalıştım ama onun hayal kırıklığını görmek beni daha da çaresiz hissettiriyordu. Annem de aynı şekildeydi. Onların üzülmesini görmek yükümü daha da ağırlaştırıyordu. Sonunda pes ettim. Hasan'la evlenmeyi kabul ettim. Ailem için, babamın onuru için. Bu evlilik benim için kolay olmadı. Hasan'ı affetmem yıllar sürdü. İlk başta ona duyduğum öfke ve nefret içimde bir dağ gibi büyüdü. Defalarca psikoloğa gittik ama ben yine de içinde bulunduğum durumu kabullenemedim. Ama zamanla başka seçeneğimin olmadığını fark ettim. Artık gerçeği değiştiremeyeceğime göre onunla yaşamayı öğrenmeliydim. Sinan'la olan tüm bağımı kopardım. Geriye dönüp baktığımda onun aşkının da sandığım kadar güçlü olmadığını fark ettim. Eğer gerçekten seviyorsa o zor günlerimde yanımda olurdu. Ama olmadı. O yüzden onun için artık üzülmedim. Bunca yıl geçti. Hala Hasan'la evlenmek doğru bir karar mıydı bilmiyorum. Ama ailem hala benim mutlu olduğumu sanıyor. Belki de bu yeterlidir. Bazen insan ailesinin iyiliği için kendi mutluluğundan vazgeçer. Peki, siz benim yerimde olsaydınız ne yapardınız? Gerçeği anlatıp babanızı kaybetme pahasına her şeye karşı gelir miydiniz? Yoksa benim gibi susup hayatınıza devam mı ederdiniz?